Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. Soğukların iyiden iyiye kendini gösterdiği şu günlerde vücudumuzun soğuk algınlığı ve gribe karşı güçlü olabilmesi için tabağımızı C vitamini açısından zengin yiyeceklerle doldurmamız gerekiyor. Araştırmalar C vitamini tüketmenin aslında soğuk algınlığını önleyemeyeceğini gösterse de bu vitamini almak hasta olduğumuz süreyi biraz kısaltmaya ve semptomlarımızın şiddetini azaltmaya yardımcı olabilir. Şüphesiz C vitamini denince herkesin aklına ilk gelen yiyecek portakaldır. Fakat gerçekte orta boy bir portakal sadece altmış dokuz nokta yedi miligram C vitamini içerir ki bu aslında diğer birçok meyve ve sebzeden daha azdır. C vitamini içeren on iki süper yiyeceğin hangileri olduğunu öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Şili biberi. Yarım fincan kadar doğranmış acı biber yüz yedi nokta sekiz miligram C vitamini içerir. Araştırmacılar biberleri acı yapan bileşik olan kapsaisinin eklem ve kas ağrılarını hafifletmeye de yardımcı olabileceğini söylüyor. Kırmızı dolmalık biber. Bir fincan doğranmış kırmızı dolmalık biber bir portakaldan yaklaşık üç kat daha fazla yüz doksan miligram C vitamini içerir. Kırmızı biber ayrıca göz sağlığını destekleyen harika bir A vitamini kaynağıdır. Yeşil dolmalık biber. Bir fincan doğranmış yeşil dolmalık biber kırmızı kardeşinden daha az, yani yüz yirmi miligram C vitamini içerir. Ancak bu miktar bile önerilen günlük dozun iki katıdır. Yeşil dolmalık biber aynı zamanda harika bir lif kaynağıdır. Lahana. Önerilen günlük A vitamini alımınızın iki katı ve önerilen K vitamini miktarının yedi katına ek olarak bir fincan lahana porsiyonu seksen nokta dört miligram C vitamini sağlar. Besleyiciliği tartışılmaz bu gıda ayrıca önemli miktarda mineral ve yağ asidi içerir. Brokoli. Turpgillerin bu minyon üyesi porsiyon başına sadece otuz kalori için yüz otuz iki miligram C vitamini ve üstüne bir de dolgu lifi sağlar. Ayrıca araştırmalar brokolinin kanser önleyici özelliklere sahip olabileceğini göstermektedir. Papaya. Araştırmacılar papaya yemenin sinüslerinizi temizlemeye, cildinizi aydınlatmaya ve kemiklerinizi güçlendirmeye yardımcı olabileceğini söylüyor. Ayrıca bir fincan papaya seksen sekiz nokta üç miligram C vitamini de sağlamaktadır. Çilek. Bu süper meyvenin bir fincanı seksen dört nokta yedi miligram C vitamini sağlar. Ayrıca sağlıklı dozlarda folat ve kalp sağlığını desteklediği bilinen diğer bileşikleri de içerir. Çileklerin pek bilinmeyen bir faydası da dişlerinizi doğal olarak beyazlatmaya yardımcı olmasıdır. Karnabahar. İster kızartın, ister buharda pişirin veya püre haline getirin. Küçük bir karnabahar başı yemek size yüz yirmi yedi nokta yedi miligram C vitamini, ayrıca beş gram lif ve beş gram da protein sağlar.
Brüksel lahanası. Bu küçük lahanalar yetmiş dört nokta sekiz miligram C vitaminini içermesinin yanında kanseri önleyen bitkisel besinler ve lifle yüklüdür. Sebzenin acı tadı sizi rahatsız ediyorsa kavurarak doğal tatlılığını ortaya çıkarabilirsiniz. Ananas. Ananas yetmiş sekiz nokta dokuz miligram C vitaminine ek olarak yiyecekleri parçalamaya ve şişkinliği azaltmaya yardımcı bir sindirim enzimi olan bromelain içerir. Bromelain ayrıca zorlu bir rahatsızlık sonrası daha hızlı iyileşmenize yardımcı olabilecek doğal bir antiinflamatuar görevi görmektedir. Kivi. Bir porsiyon kivi yani yaklaşık iki meyve tam yüz otuz yedi nokta iki miligram C vitamini içerir. Bu ekşi ama cezbedici meyve potasyum ve bakır açısından da zengindir. Mango. yüz yirmi iki nokta üç miligram C vitamini takviyesi için tropik meyvelerin tadına da bakın. Mesela mango, bağışıklıkta önemli bir rol oynayan C vitamini içermesinin yanında gözlerinizi sağlıklı tutan harika bir A vitamini kaynağıdır. Videoyu beğendiyseniz Hayat Ağacı'na abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.